Başla.
Ve Yıldızgucu güzel bir galibiyeti imza attı. Hemen takımın ikinci kaptanına söz verelim. Altuğ kaptan.
Nasıl sallıyor böyle? İkinci kaptan.
Neler düşünüyorsun?
Bu lafı duyacağım, röportaj vereceğim.
Valla uzun süredir maç yapmıyorduk. Ee, güçlü bir rakiple turnuvaya geri döndük. Galibiyetten mutluyuz ama oynanan futboldan pek mutlu değiliz. Çok mutlu kelimesi kullandım.
O böyle mutlu olamadı.
Galiba bugün çok gol attı, ondan oldu bu. <laughs> Arkadaşların ayağına sağlık. İnşallah daha güzel maçlar çıkartacağız.
Evet. Var mı konuşmaya? Evet, mutlu.
Mutlu
Güzel gollere imza attın.
Kardeşim bizi bilen biliyor.
Hemen kaçıyor.
Yıldız gücüne geri döndük. Yuvaya geri döndü kral. Ee, her zaman Yıldızgucu için elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Buradan da ufak bir mesajım var. Ee, Sofra Ketçap kalecisi Yasin kardeşime. Yasin kardeşim, seni en kısa zamanda karşımda görmek istiyorum. Bakalım turnuvanın en iyi kalecisi benim diyorum. Bakalım görelim benim şutlarımda ne yapacağım.
Evet.
Bu ona yeter.
Mesajlar verilmeye başlandı. Evet, hemen Serdar Ateş. Geçen sezonun M V P'si.
Yine güzel bir teşekkür ederim. Yine güzel bir futbolla biz galibiyet galibiyete ulaştık. Ben siteyi takip ettiğimde bazı arkadaşlar e, çok iddialı konuşuyor. Şampiyon olacaklarmış sanırım. İlk önce yetenek olarak ve mantalite olarak yıldız gücünü geçmeleri lazım. Fizik olarak da çok güçlü takımlar var rakip burada. Onları geçmeleri lazım. E, karşımıza bekliyoruz yavaş yavaş. üçte üç yaptık. Güzel futbol. Geç, her geçen gün daha iyi olacağız inşallah.
Evet ve askerden geldikten sonra performansını arttıran kaptan.
İyi, askerden döndüremediniz zaten.
<laughs>
Askerden geldik. Askerliğin üstüne dört ayı da geçirdik. Oyuna gelelim. Oyunda gerçekten yani uzun süredir maç yapmıyorduk ama ona rağmen yani kötüydük. Ee, inşallah yavaş yavaş daha güzel maçlarda daha iyi olacağız.
Rakibe göre oynuyoruz biz arkadaşlar. Kötüydük değil ama rakibe göre.
Ee, rakip bugün rakip de iyiydi yine ya.
Rakip iyiydi, evet, biz de ona göre oynadık.
Yani.
Evet. Ve biz de ileriki maçlarda başarılar diliyoruz Yıldızgucu takımına. İyi akşamlar.
Sağ ol, teşekkür ederiz.